Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yip, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda da beğen beğenirsiniz ve takip atarsınız. Zil butonunu açmayı unutmayın. Takipinize ihtiyacım var. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular İbrahim Çelikoğlu'dan ve Bircak Alay'dan. yeni fotoğraf geldi. Bu oyuncuların başrolünde üstlendiği diziden ve oyuncuların aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik ben de bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipten çıkmayın.